Bak, atölyeye bir ustabaşı lazım. Herkes ısrar edince ben de Meleği seçtim.
Seçtiysen seçtin. Allah'ın emri ne? Tekrar değiştirirsin.
Kusura bakma Bahriye. Biraz beklemen lazım. Ya onu çıkar seni tak. Çocuk oyuncağı mı bu işler? Otoriten bozulur.
Tek derdin bu mu yani şimdi?
Ya tek derdim bu değil tabii. Ya bak, ben şimdi seni ustabaşı yaparsam bu Bahriye ile Cevahir ne ayak derler. Çok pis dedikodu çıkar. Söyleyeyim. Bahriye, ne diye ağlıyorsun ya? Bahriye, ağlayacak ne var bunda? Ya Bahriye, hadi tamam. Saat de geç oldu zaten. Gel, hadi. Hadi gel, gidelim gel.